Herkese merhaba. Major Craft markasının LRF, Light Spin, Spin, Shore Spin, Jorjig, Jigging avları için tüm modeller stoklarımıza geldi. Major markasını neden seviyoruz? Çünkü Japon mühendisliği, matematiği, uzmanlığı, zarafet, o zarafetin arkasında güç bu ürünlerde var. O yüzden Major markasına videolar çekmeye değer görüyoruz ve bunları sizlerle paylaşıyoruz. Arkadaşlar, elimde gördüğünüz ürün Major Craft markasının LRF, Tele LRF modeli. Bakın bu şekilde kullanışlı lüks bir taşıma çantasına sahip ürünümüz arkadaşlar. Beraber kamışı hemen hızlıca inceleyelim. Kamışı buradan çıkartıyoruz. Arkadaşlar, bu ürün 228 santim 0.8 7 gram atarlı ve ürün sadece 85 gram ağırlığında. Arkadaşlar, bu ürünü aynı zamanda makine yatağı Fuji ve makine halkaları da Fuji, bilginiz olsun. Bu üründe enteresan detaylara sahip. Ben bir LRF kamışında bu detayları, TLRF kamışında bu detayları ilk kez görüyorum. Şimdi beraber inceleyeceğiz. Arkadaşlar, bu tele LRF kamışı o hissiyatı alabilmek için uzmanlar bu kamışı 3 parçadan oluşturmuşlar. Sap kısmı 1, ortadaki parça 2, en uç parça 3. Ve bu üründe bakın halkaları görüyor musunuz? Halkalar burada. Arkadaşlar, marka ne yapmış biliyor musun? Tüm halkaları gezer yapmış. Bakın 1, 2, 3. Peki bu gezer halkaları nasıl yapıyoruz? Bakın. En büyük halka, Fuji halka geliyor. Buraya tatlı sert sıkıştırıyorsun. Ondan sonraki halka geliyor. Burada tatlı sert sıkıştırıyorsun. Daha sonraki halka geliyor. Evet. Orada sıkışmış zaten. Bunu burada sıkıştırıyoruz. Bunları hizalayıp sıkıştırıyoruz. Ve kamışımız kullanıma hazır hale geliyor. Arkadaşlar, gerçek benim için pratik olsun. Hafif oyunları oynayabileceğim bir kamış olsun. Uçakta yanıma alayım gideyim. Arabamın bagajında olsun, her yere getirebileyim. Bir LRF kamışı istiyorsan, hafif oyunların o kamışla tadını çıkartayım istiyorsan, kaliteli bir şey istiyorsan, evet, Major Craft Solpara'yla bunu yakalamış ve bunu bize vermiş. Ertuğrul ürün linkini videonun sonuna ekleyecek. Diğer ürünlerin tanıtımına devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.